Vallahi korkuyoruz, korkmuyoruz değiliz.
E, ama çalışıyorsunuz.
Mecbur çalışıyoruz. Çalışmazsak ekmek yok.
İşlerinizi etkiledi mi?
Tabii ki etkiledi çok. Şimdi korona olduğu için insanlar ustalar evine almak, yani onlar da kendileri de korkuyor. Biz de işimiz onun için aksıyor. Olmadı mı evde yatıyoruz. Yani sigortamız var ne bir şey, inşaat işidir, günlük yevmiyedir yani. Olmadı günde evde yatıyoruz. Pek hiçbir yerden alamıyoruz. Hani sigortamız da yok zaten. Ee, mesela bir, bir sene, bir buçuk sene önce inşaata sigortam yatırılıyordu. İki aydır yatırılmıyor. İşkur'a başvurduk. Bize sözde iş temin edeceklerdi, o da gelmedi. Ya günlük yemeğe gidiyoruz. Günlük yemeği oldu muydu çalışıyoruz. Olmadı mıydı da boşta evde yatıyoruz yani. İş uzarsa ekmeksiz kalırız yani evde. Ne gelirimiz var ne... Yani yan gelirimiz olsa insan evde oturup yer ama yan gelir olmayınca da mecbur ekmek zorunda kalacağız. Hani Büyükşehir'e bir başvurduk yardım için, daha gelmemiş. Herhalde sıralı, sırayla geliyor. T C numarasına göre gönderiyorlarmış. Bu da daha gelmemiş. Gerçi şey, şey başvurduk ama daha gelmemiş.
Hı.
Devletten hani yeşil kartımız olmadığı için bir yardım alamadık. Sigortam olduğu için üç aydır sigortasız. Yani sigortalı işte çalışıyordum inşaatta. Ee, inşaat bitince sigortamız kesildi. Şu anda hiçbir yerden yardım alamıyoruz.
Ama
İşkur'a başvurduk. İşkur da bize sözde haber verecek. Daha bir şey yok yani. İş uzarsa zaten günlük yemeğe gittiğimiz için işler de kesik yani. Zaten inşaat sektörü durgun halinde. Bu koronavirüs de gelince daha da çok vahim duruma düştü yani işler.
Alınan önlemleri ben görmedim. Sanki hafta içi koronavirüs mesaiye gidiyor, çalışıyor. Hafta sonu tatil. Böyle önlem mi olur? Şu anda Çin'in gerisinde kalmışız. Önlem alınsa sayı giderek azalır. Ben önlem aldığına verilen rakamlara doğrultusunda inanmıyorum. Önlem alınsa e, Amerika almış, Almanya almış, Yeni Zelanda almış önlemler. Herkes evinde, karantinada. Herkes e, işsiz, aç, susuz değil Türkiye'deki gibi. Bize düşen, e, gerçi düşmedi. Ben de müracaat ettim. Hani maske gelsin, kolonya gelsin diye. Emekliyim. Daha hiçbir şey gelmedi. Kapıma da gelmedi. Hiç kimseye de ulaşmam. Bundan sonra bedava ekmek e, satanlara e, engel oluyorlar. Kim karşı çıkarsa herkes bunların gözünde paralel. Bunun önlemi yok. Bence koronavirüs de paralel ya. Ben öyle tahmin ediyorum.
teşekkür.
Yani seraya gideceğim, gitmem gerekiyor Adana'ya falan işte. E, dört gün bir yere çıkamıyoruz yani. Çıkamayacağız bir yere.
Abi.
Daha güzel oldu abi, işler arttı.
Ne kadar? İşler abi. Yani erik kilosu on beş lira ablam.
Tedbir alınıyor mu?
Tedbir çok alınıyor abi. Çok öyle üstünde duruluyor. on iki lira kilosu.
Mersin'de en çok tedbir alan yer Mezitli.
Kilosu on iki lira.
yetmiş lira, yirmi beş lira. Abi. Mesela ben işçiyim. İki gün eve gitmedim. Aç kaldım yani. Bir ekmek parası eve götüremedim yani. Ürünlerde e, fiyat farklılığı var. Fiyat farkı var abi. Fiyat e, şey olarak yani mesela aldığımız fiyat normalde bu şeyin üç liraya alıyorsak beş liraya alıyoruz. Mesela dört liraya alıyoruz. Onun gibisinde bir lira yine fark oluyor yani bazı ürünlerde.
Yani fiyatlar arttı.
Tabii. Buna da mecburen tüketiciye yansıtmak zorundayız yani. Ama elimizde olsa yansıtamayız ama işte olmuyor. Piyasa neyse o me- mecburen biz de onu uyguluyoruz.
İşçi azalması oldu mu?
Ee, işçi azalması illaki olmuştur. Bomboş. Hani şu an yoğunluk yok yani. Bir de ekstra belediye çalışanları hani e, fazladan müşteri alma şey yapmıyor. Maske mesela sıkıntısı yapıyor. Bir maskesiz içeri almıyorum. Ama e, halbuki maske sabahtan akşama kadar dağıtması lazım. İstemiyoruz. İlla ki bir şekilde alışverişini yapmak zorundalar yani. Mecburlar. Bu şekilde de belediyeler şey yapabilir yani. Sürekli bu şekilde maske dağıtımı temini yapılabilir.
Azaldı mı? Ne oldu?
Müşteri azaldı. Eskisi gibi değil.
Ne yapıyorsunuz peki? Nasıl karşılıyorsunuz?
Hala gidiyoruz. Orada burada mal bulmaya çalışıyoruz. Vallahi mahvolacağız, ne olacağız abi? Gördüğün gibi yavaş yavaş ekmeğimizden oluyoruz.
Vatandaşa hizmet, hadi bakalım limoncular. Limonun ana bayisi. Ma mahsul azdı ama fiyat değil.
Evet.
Yani beş liraya dalında limon satıldı. otuz Mart'ta tolu yağdı. otuz bir Mart pazartesi günü e, ilaç verdim ben. Bakır ilacı verdim. Hala daha geldi toparlayıp değil yani. Yani üstünde çiçek kalmadı. Yani bizim geçimimiz bu. Başka bir yerden bir gelirimiz yok.
Yes.
Ceza kaçırmadığı zaman açsın. Şu ekmek götüremezsin yani.
Hı.
Ancak gel, e, ev kira.
Ev kirası, elektrik, su varsa o sıkıntı çok bize. Bak abi, yeri geliyor kupkuru ekmek yiyoruz vallahi. Bir yerden bir şey yok yani, yapacak bir şey yok.
Evet, limonun ana bayisi. Buyurun efendim, buyurun efendim, buyurun efendim.
Buradan bir ekmek kazanırsak yiyoruz, kazanmazsak halimize şükrediyoruz.
Korona şey yaptı mı, sizi etkiledi mi?
Etkiledi.
Nasıl etkiledi?
Fiyatlarda etkiledi. Eski kazancımız yok.
Ne?
Korona benim hayatımda bir tek şeyi etkiledi. Sokağa çıkma yasağı olması.
E ne yapmalı sizce?
Birbirimize değmeyelim yeter. Başka da bir şey olmaz.